Merhaba arkadaşlar, Gül Sultan Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kedi diliyle yaptığım Dubai tatlısını paylaşıyorum. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hemen yapım aşamalarına başlayabiliriz. Tenceremin içerisine bir litre süt, bir su bardağı toz şeker, bir çay bardağı nişasta, bir çay bardağı da unu ekliyorum. bir adet yumurta sarısını da ekledikten sonra bütün malzemelerimi iyice karıştırıyorum. Sütümüz kaynayana kadar bu şekilde karıştırmaya devam edeceğiz. Hiç topaklanmaması gerekiyor muhallebimizin. Zaten kaynamaya başladıkça muhallebimiz ağırlaşacaktır gördüğünüz gibi. Muhallebimizin üzeri göz göz olduktan sonra ocağın altını kapatarak bir paket vanilya ekliyorum. Bu şekilde de iyice karıştırıyorum. Muhallebimi soğumaya bırakıyorum. Hemen diğer tarafta iki su bardağı kavrulmuş kadayıfın içerisine yarım çay bardağı tahin ekliyorum. iki dolu dolu yemek kaşığı da antep fıstığı kreması ekliyorum. Bütün malzemelerimizi iyice birbirine karışana kadar bu şekilde ezerek karıştırıyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi bütün malzemeler karıştı. Şimdi tatlımızın alt taban kısmını yapıyoruz. Sütün içerisinde ıslattığım kedi dillerini bir borcamın içerisine yerleştiriyorum. Tatlınızın boyutunu tabii ki siz kişi sayısına göre ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde bütün kedi dilini dizdikten sonra üzerine hazırlamış olduğumuz kadayıflı karışımı döküyoruz. Kedi dillerinin üzerini tamamen kapatacak şekilde videoda görmüş olduğunuz gibi yayıyoruz. Bu kısmın fazla kalın olmaması daha iyi olacaktır arkadaşlar. Böyle ince bir tabaka halinde daha lezzetli oluyor. Aksi takdirde biraz daha dişe böyle sert gelebiliyor. Şimdi soğutmuş olduğumuz kremayı öncelikle bir mikserden geçirelim. Daha sonra üzerine bir paket kremayı dökelim. Dilerseniz krem şanti de kullanabilirsiniz. Ya da iki üç yemek kaşığı kadar labne de kullanabilirsiniz. Şöyle pürüzsüz bir kıvam alana kadar mikserle çırptım. Görmüş olduğunuz gibi harika bir krema elde ettik. Hazırlamış olduğumuz muhallebiyi de hemen borcama döküyorum.
Alt kısmı hiç görünmeyecek şekilde bunu da iyice yayalım. Eğer misafirleriniz için yapacaksanız bir gün önceden yaparsanız daha lezzetli oluyor arkadaşlar. İyice soğumuş ve bütün malzemeler birbirine özdeşleşmiş oluyor. İlk aşamamızı hallettik. Şimdi üzeri için ganaj hazırlayacağız. Uygun bir tencere ya da tavanın içerisine bir paket kremayı döküyorum. Ocakta ısınana kadar iyice karıştırıyorum. İyice ısınıp kenarları böyle hafif hafif kaynamaya başladıktan sonra altını kapatarak çikolata ilave ediyorum arkadaşlar. Bir paket kremaya yaklaşık yüz gram kadar çikolata ekledim. Ben sütlü çikolata kullandım. Siz dilerseniz bitter de kullanabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi ocak kapalı bir şekilde çikolata eriyene kadar karıştırıyorum. Şöyle ilk sıcağı çıktıktan sonra ılık bir şekilde pastamın üzerine döküyorum. Borcamı şöyle hafif hareket ettirerek çikolatanın her tarafına yayılmasını sağladım. Bu şekilde yaklaşık iki üç saat buzdolabında bekletirseniz harika bir sonuç elde edeceksiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz like atmayı unutmayın lütfen. Videom hakkında sormak istediğiniz herhangi bir sorunuz ya da öneriniz varsa bana yorumlarda yazabilirsiniz. Müsaitlik durumuna göre cevaplamaya çalışıyorum yorumlarınızı. Üzerini şöyle güzel bir toz fıstıkla süsledim. Şöyle bir dilim de çıkarayım sizler için. Gerçekten muhteşem görünüyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olarak bildirimleri açtığınız takdirde paylaştığım bütün videolardan haberdar olacaksınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.